Baba Torik.
Dünya Kupası Avrupa elemelerinde H grubunda Ingiltere kendi sahasında Moldova'yı konuk edecek. Ee, yani Ingiltere açısından bu grupta şu anki durumu bile sürpriz diyebilirim ben. Tabii bir maç eksiği var ama e, iki puan gerisinde Karadağ'ın. E, bir maç fazlayla Karadağ onun önünde gözüküyor. Ama Ingiltere açısından tabii beklen, yani beklenen bu grubu force etmesi. Çünkü e, hem Polonya hem Ukrayna hem de Karadağ gibi ülkelere karşı Ingiltere çok daha favori gözüken bir, e, bir şekilde başladı gruplara. O yüzden hani bu e, son maçlara doğru gelinirken bu durum bile biraz şaşırtıcı. O yüzden İngiltere'nin artık işini şansa bırakacağını düşünmüyorum. Bundan Moldova maçını kazanıp diğer maça odaklanacaklardır. Bundan sonraki maçı hedef olarak göreceklerdir. Moldova maçı artık hani kaza istemedikleri maçtır ki e, yani ortaya çıkan şeyde hani handikapları handikapı aşıp e, bir kırklık oranla İngiltere'nin kazanacağını düşünüyorum zaten ama hani bir kırklık oran çok yetersiz gözüküyor bence. Yani çok da kuponlara koymak e, gereken bir e, durumda değil. Zaten gol bahisleri de açılmamış öyle gözüküyor. O yüzden bu maçta dediğim gibi Ingiltere çok ağır bir favori. Burada sürpriz yapmak istemeyeceklerdir ve bu maçı bir an önce bitirip bir an önce kazanıp e, puanı alıp e, daha sonraki maçları e, hedef alıp e, Dünya Kupası'na lider olarak gitmek isteyecektir.